Emperyalizm
Elektrik santralleri burada bu santrallere ilişkin projeler çok arttı. Bu projeleri çoğunlukla mahkemelere taşıyoruz, dava açıyoruz projeler hakkında. Çoğunlukla da daha mahkemeler halkın yararına burada bizim müvekkillerimizin lehine karar veriyor. Projeleri iptal ediyor. Projelerin iptal edilmesinin başlı, başlıca sebepleri birincisi e, tabii ki bilim insanlarının yapmış olduğu bir e, keşiften sonra bu kararlar veriliyor. Biz bu e, dava açmaktan yorulmadık. Onlar da proje e, yapmaktan yorulmadı. Bu şekilde devam ediyor. Jeotermal elektrik santralleri bilim insanlarının bize anlattığına göre yenilenebilir enerjiler içindeki en tehlikelisi. E, İçinde özellikle o suyun içinde bulunan e, zararlı elementlerin burada Salihli'deki birinci ekonomik faaliyeti tarım olan Salihli Ovası'nı büyük ölçüde zarar gö- göstereceğini gösteriyor. Şu an aslında oldukça fazla çevre sorunları var. Ne yazık ki hepsine biz de Salihli Çevre Derneği olarak da yetişemiyoruz ama elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bunlara ilişkin olarak öncelikle biz burada jeotermalle çok çalışıyoruz. Köylere gidiyoruz, bilgilendirme toplantıları yapıyoruz. İkincil olarak bizim en çok mücadele verdiğimiz alan şu an Marmara Gölü. Marmara Gölü tamamen kurudu. Marmara Gölü'nün tamamen kurumasının birden fazla nedeni var. Bunlar arasında özellikle kamu kurumlarının ihmalleri ve kamu kurumlarının görmezden gelmeleri de mevcut ne yazık ki. Marmara Gölü'nün tarımsal önemini bilim insanları sürekli anlattı. Daha doğrusu çevresel, ekolojik önemini bilim insanları sürekli anlattı. Ancak Marmara Gölü tarıma açıldı. Kuruduktan sonra tarım faaliyetlerine açıldı ki bu eleştirildi. Ve burada alınan bilirkişi raporunda oldukça çarpıcı tespitlere yer verildi. Bunlardan birincisi Gördes Barajı bu zararı, bu gölün kurumasına etki ediyor. Gördes Çayı ve Kumçay üzerindeki kum ocakları bu gölün kurumasına etkili. Öncelikle bu çalışmalar yapılı, bunların düzeltilmesi gerekiyor. Gölün doğal bir şekilde kurtarılabilmesi mümkün ve kurtarılmalı diye bir sonuç geldi. Ve o da mahkeme Tarım Devlet Su İşleri ile Tarım İşleri Genel Müdürü arasındaki protokolü iptal etti. E, sulak alanın tarım açılması protokolünü iptal etti. Şu an e, Gölmar Madencilik Şirketi'nin, sanırım Gölmarmara Belediyesi'ne aitti. Gölmar Madencilik Şirketi'nin yapmış yapmak istediği, kum ocağı üzerinde yapmak istediği ikinci bir kum e, şeyi var. Kum, kum ocağı projesi var. Kum çayı üzerinde yapmak istedi. Şu an onun da davasını açmış durumdayız. E, onun da keşif süreci sona erdi. Keşif sonucu verilen raporda projenin Marmara Gölü'ne zararının doğrudan olduğunu ve Marmara Gölü'nün kurtarılmasını önleyeceği açıkça tespit edildi. on iki Aralık'ta onun duruşması olacak. Umarız ki biz de o bilirkişi raporu doğrultusunda halkın lehine karar verilir diye düşünüyoruz. Bizim tek başımıza yürütmemiz mümkün değil. Halkın kendisinin bu mücadeleyi sahiplenmesi ve götürmesi gerekiyor. Ben Manisa halkına, özellikle çocuklarını, çocuklarının çocuklarının sağlıklı bir çevrede yaşam hakkını düşünen herkesi bu mücadeleye katılmaya davet ediyorum.
Maden yasası iptal edilsin.
Murat Dağı aslında çok da bilinmese de Ağrı Dağı'ndan sonra Türkiye'nin en büyük su rezervlerinden birine sahip bir dağ. Menderes, Sakarya, Gediz ve Porsuk çaylarıyla nehirlerinin doğduğu ve beslendiği bir dağ. Şöyle söyleyeyim, ülkenin batısı, Batı Anadolu'da ne kadar ova varsa bu ovaların su kaynağını, can suyunu Murat Dağı gönderiyor. Murat Dağı yaratıp gönderiyor. Ve e, Murat Dağı'ndaki bizim mücadele altın madenine karşı iki bin on yedi yılında başladı. İlk şirket, e, biz ÇED dosyasını, şirketin hazırlığını o dönemde öğrendik. iki bin on dokuzda bakanlığa başvuruda bulundu. Bakanlık kabul etti. Biz e, bölge halkı olarak başta köyler olmak üzere, köyler, Eskişehir, Kütahya, e, e, Gediz, Uşak, İzmir, şehirler olarak da toplu bir şekilde elli dava açtık ve bu davanın sonucunda ÇED dosyasını iptal ettirdik. Sonra şirket iki bin yirmi üç yılında bu sefer ben siyanürle ayrıştırma yapmayacağım, sadece oradan cevher çıkartacağım diye geldi. Ve on günlük askı süresinde bakanlığa on bine yakın dilekçe gönderdik ve bu dilekçelerin sonucunda bakanlık ÇED dosyasını iptal etti. Bunun üzerine Türkiye'de bir ilk yaşandı. Bakanlık, şirket, maden şirketi bakanlığa dava açtı. Sen burada benim Rus, ÇED dosyamı kabul etmek zorundasın diye. Ve biz o davada da gene biraz önce saydığım şehirler, köyler ve halk olarak e, da, bakanlığın yanında müdahil olduk. O davayı da kazandık. Yalnız e, Danıştay geçtiğimiz aylarda bu, bu davanın yeniden görülmesi için idare mahkemesine gönderdi. Onun bilirkişi keşfi yapıldı. O bilirkişi keşfi de bizim için olumlu çıktı. Yani biz Murat Dağı'nda belki üç, belki dört defa maden şirketi geldi, maden şirketini kovaladık. Mesele şu, bizim bir tarafımızda Kışla Dağı var. Kışla Dağı'nın olduğu bölge yirmi yıl önce Menderes Nehri'ni besleyen bir havzaymış. Orada su bitti, maden suyu yok etti. Nitekim Menderes Nehri de bu yıl kurudu. Ve bizim bir öbür tarafımızda sadece Murat Dağımız kaldı ve Uşak'ta bugün damla damla akan su Murat Dağı sayesinde var. Biz bu Murat Dağı'nın mücadelesini verirken bir doğa mücadelesi vermiyoruz, bir çevre mücadelesi vermiyoruz, madene karşı bir mücadele vermiyoruz. Biz burada su ve gıdaya ulaşım hakkımızın mücadelesini veriyoruz. Mücadele ancak hepimiz bir araya gelirsek olacak.